Fethiye'de hizmet veren Osman Optik işletme sahibi Mahmut Kamil Görgül, güneş gözlüklerinin sağlık için önemine dikkat çekerek, "Her aldığınız güneş gözlüğü, güneş gözlüğü değildir. Güneş gözlükleri ya polarize olur ya da UV kaplaması olur," dedi.
Merhabalar, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Osman Optik Fethiye.
Osman Bey, yaz sezonunun gelmesiyle güneş gözlüklerinde satış artışı başladı mı?
Yavaş yavaş güneş yüzünü gösterdikçe güneş gözlüğü satışları çoğalmaya başladı. Ama her aldığınız güneş gözlüğü, güneş gözlüğü değildir. Güneş gözlükleri ya polarize olur ya UV kaplamalı olur.
Mesela?
Göz sağlığı için çok önemlidir. Sağda solda pazarda satılan taklit güneş gözlüklerini aldığınız zaman gözünüze inanılmaz rahatsızlıklar oluşmasına sebebiyet verebilir. O yüzden toplumumuzun çok dikkat etmesi gerekir.
Örnek olarak gözde sağlık olarak ne gibi zararlar olabiliyor?
Valla diğer uyduruk dediğimiz güneş gözlükleri güneş ışığını tamamen göze alır ve gözdeki yıpranmayı, göz numaralarının çoğalmasına sebebiyet verir.
Evet, peki ortalama bu sene güneş gözlüklerinde fiyat artışları nasıl? Ne kadardan başlıyor?
Her toplumda her şeyde olduğu gibi güneş gözlüklerinde de fiyatlar makul düzeyde olmakla birlikte arttı. 400 liraya da güneş gözlüğü var, 15 bin liraya da güneş gözlüğü var, 30 bin liraya da güneş gözlüğü var. Ama hepsi cam kalitesi olarak göz sağlığını koruyan gözlükler.
Peki buradan güneş gözlüğü kullanmayan kişilere tavsiyeniz nedir yazın o güneşin sıcaklığında?
Valla herkesin güneş gözlüğü kullanması şart. Güneş ışınlarını direkt göze almak göz sağlığı açısından inanılmaz zararlar veriyor göze. O yüzden biraz açık renk gözlüler kesinlikle güneş gözlüğü kullanmak zorundalar. Ama herkesin kullanmasında büyük fayda var güneş gözlüğünün, güneş ışınlarını direkt göze almamaları kaydıyla.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.